Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine bir bulmaca serimizin üçüncüsünü çekeceğiz. 3 tane hakkımız var. Bakalım bugün neler olacak. Bulmacı çöze tıklıyorum. <clears throat> Evet. Beyazlardayız gördüğüm kadarıyla. Siyah en son ne hamlesi yaptı? Şahını H7'ye geldi H8'den. Biz ne yapabiliriz diye bakıyorum şu anda. Şah çekme hamleleri var mı bakalım. Bizde 3 tane materyal var. Rakipte ise 5 tane materyal var. Bir materyal kazancı sorusu olmadığını düşünüyorum. Bir mat görebilirim ya da mat fikri oluşturabilirim. Nasıl yapabilirim? H6 sürüp şah çeksem filiyle vezirimi alır. Daha sonra ne yapabilirim? Bir şey yapamam ama şöyle bir şah çeksem. Kaleyle kalemi alsa ben tekrar vezirle H6'dan bir daha şah çeksem bu şah nereye gidiyor? Bu şah G8'e kaçıyor. Tekrar vezirimle H8'den bir şah çektiğimde matı olmuş oluyor. Bakalım doğru mu düşünüyoruz? Evet, doğru. Devam edelim. 5 puan kazandık. Üçüncü bulmacamızdayız. Beyazlarla rakibimiz C4'ten C5'e piyonunu sürdü. Biz ne yapacağız? İlk önce materyallerimize bakalım. 3 tane materyalimiz var. Rakip pardon 4 tane materyalimiz var. Rakipte ise 3 tane. Bir mat mı var diye bakalım. Şimdi şah çekebiliyorum. Filiyle alıyor. Filiyle alıyor. Peki ben bir şey kazanıyor muyum? Hayır, kazanamıyorum. Daha sonra devamını getiremiyorum. Farklı bir şey var mı diye bakalım. Atımız çok güzel bir karede. Yani şu iki kareyi de kontrol ediyor. Buradan bir şah çeksem buraya kaçabiliyor mu? Kaçamıyor. Peki atımı alabiliyor mu? Atımı alamıyor. Araya taş kapatma zaten atta yok. O yüzden veziriyle benim atımı almak zorunda. Tek hamlesi. Ben de burada vezirimle bu kare boşaldığı için, bu çapraz boşaldığı için vezirimle şah çekebiliyorum. Ve bu şekilde mat oluyor diye tahmin ediyorum. Bunu da kazandık. 7 puan aldık. Devam edelim. Son bulmacamız siyahlarla rakibimiz oynadı. Ne yaptığını tekrar bir bakalım. Evet.
F6 ile piyonlu G5'teki piyonumu aldı. Ben ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim? Bakacağım, biraz düşüneyim arkadaşlar. Kalemle, pardon, vezirimle şah çekebiliyor muyum? Hayır, çekemiyorum çünkü kalesiyle alıyor. Atımla bir şahım var. F6 karesinden kalesiyle alıyor. Bir şey kazanıyor muyum diye bakıyorum. Hayır, bir şey kazanmıyorum. Ee, hmm. Burada matı göremiyorum ya. Evet, matı göremiyorum arkadaşlar. Mat göremiyorum. Bir taş kazanma var mı acaba diye ona bir bakalım. Burada bir kalite kazanabilirim. Kalite kazanma var. Bu kaliteyi kazanırsam şah çekerek alıyorum. Atıyla alabilir. Atıyla aldığı anda ben tekrardan bir şah çekerim. Evet, böyle bir şey mantıklı mı? Tekrardan bunu düşünmek istiyorum. Şimdi at çarpı E7 kalesini aldım ve şah çekiyorum. Şahını kaçarsa başka bir yere ben tekrardan at alırım. Yani bunu alsa bile ben bir kale kazanmış oluyorum. Fakat şurada şöyle bir vurma hamlesi var B2'deki filme. Onu da düşünmek istiyorum. Ama tabii şah temposuyla geldiğim için onu daha sonra kurtarabilirim. Peki tekrardan vurduğumda, atıyla vurduğunda ben buradan şah çekiyorum. Mat oluyor. O yüzden bunu alamayacağını düşünüyorum. Buradan da bir 5 puan aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın inşallah serimizin ilk videosunu çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.